Merhaba arkadaşlar. Yine denklem eşitsizliklerin dördüncüsünü anlatacağım. Ben Mustafa Kasa. Buradaki anlatacağımız ilk şey gerçek hayatta periyodik olarak tekrar eden durumdaki durumlar içeren problemler dediğimiz olaylar var. Mesela gün hesaplamaları, işte nöbet tutmalar, bu bütün bu tür sorulara girer. Tekrar eden problemler durumundadır. Mesela şuradaki soruda şu an saat 15 ise 80 saat sonra saat kaçı gösterir? O zaman 24 saatte bir tekrar aynı konuma geleceği için 24'ü hemen bölüyoruz. 80'i 3 defa var. Geriye 72, 8 artıyor. O zaman demek ki 3 gün geçmiş ve bunun üzerine bir de 8 saat eklenecek demektir. O zaman ne yapıyoruz bu durumda? Bunu yaptığımız işlem 15 artı 8 saat 23'ü gösterecek demektir. Bugün Perşembe ise 92 gün hangi güne gelir dediği zaman haftada 7 gün var. 7 günden sonra tekrar devirler yapar. 92'yi 7'ye bölüyoruz. Kalan 1. O zaman 0, kalan 0 olsaydı tekrar Perşembe'ye gelecekti. 1 kaldığı için Perşembenin üzerine 1 ekleyeceğiz. O zaman ne diyoruz? Cuma diye söyleyebiliyoruz. İşte burada diyor ki 4 günde bir tenis kursuna gidiyor. İlk kursu pazartesi gitmiş, 12. kurs. Burada ilk kursa gittiği için geriye 11 tane kursu kalıyor. Önce biri çıkarıyoruz. 11. 4 günde bir gittiği için 11 çarpı 4, 4 yapıyor. 44 şimdi içinde kaç tane 7 gideceğimizi bulmak için mod 7'ye göre modüler aritmetik 7'ye bölersek 2 kalıyor. Demek ki pazartesi ilk nöbeti kursa gittiği için pazartesi günün üzerine 2 ekleyeceğiz demektir. Yani salı çarşambaya gelecek demektir bu soru. Yine aynı şekilde kuaföre bunlar 15, 20, 30 günde bir gidiyorlarmış. Dördüncü kez üçü birlikte pazar günü gittiklerine göre yedinci kez hangi gündür? O zaman üçünün birlikte gittiği günü bulmak için 15, 20, 30'un ortak katı olan bulacağız. Yani 60'ı bulacağız. 4'ü gitmişler. Geriye gidecekleri 3 tane kalıyor. O zaman 60 çarpı 3, 180. 80 içindeki haftanın 7 günlerine, 7 günden sonra tekrar aynı günlere geldiği için 7'ye bölüyoruz. 7'ye bölersek 180'i 5 kalıyor. O zaman pazarın üzerine 5 gün sayıyoruz. Biri pazartesi, 2 salı, 3 çarşamba, 4 perşembe, 5 cuma diye cevabı buluyoruz arkadaşlar.
Burada bir asker, iki askerden biri 5 günde, biri 8 günde bir nöbet tutuyor. İkisi birlikte ilk nöbeti salı günü tuttuklarına göre 6. bir kez birlikte hangi gün tutarlar? O zaman bunun ikisinin birlikte tuttuğu günü bulmak için 5 ile 8'in katını bulmamız lazım. Bu kat da okekle bulunan bir sayı. O zaman 5 ile 8 aralarında asal olduğu için okeklere 40 çıkar. Yani 40 günde bir nöbet tutacaklar. Beraber nöbet tutacaklar. Ha, birini beraber tuttuklarına göre 6'yı soruyor. O zaman 5 tane nöbetleri kaldı. 5 çarpı 40 gün 200 gün yapıyor. O zaman 200'ü hemen haftada 7 gün 7'ye bölüyoruz. Kalan sayıyı buluyoruz. Kalan sayımız 4 oluyor. Ondan sonra 4'ü bulduktan sonra bizim yapacağımız işlem 0'ın üzerine 4 gün sayacağız. Salı günü 0, çarşamba 1, perşembe 2, cuma 3, cumartesi 4. Yani bunlar 6. nöbetlerini cumartesi günü tutacaklar demektir. Yine aynı şekilde burada bir sayı vermiş. 1071 basamaklı bir sayıymış. Burada soldan 1071. basamaktaki bulunan sayıyı soruyor arkadaşlar. O zaman tekrar durumuna bakacağız biz. Şuradan itibaren tekrar ediyor arkadaşlar. Yani 6 basamaktan sonra tekrar başlıyor. O zaman ben ne yapıyorum? 1071'i 6'ya bölüyorum. 3 kalıyor. Demek ki bu 1 oluyor. 2, 3. Yani 2'ye karşı rakam 2 olmuş. 4 kalaydı. 4. rakam 0 olacaktı. Yani buradaki yorumumuz bu şekilde olacak. Evet. Şimdi şuradaki örnekte işte 1, 3 tek sayıları şuradaki tabloya yerleştirmiş. Bizden istediği 125. satırdaki bunu soruyor. O zaman şu sayının yerini bulalım. Birinci satır dördüncü sütun oluyor o zaman. Burada 7 bulunuyor. İkinci satıra geldiğiniz zaman kaç tane sayı yazacağız burada? Tek sayılar yazacağız o zaman. 6 tane sayı gideceğiz demek. 6 tane tek sayı gideceğiz. Yani 9, 10, 11, 12. Yani ya da buradan buraya geçiş 12 tane geçiyoruz. 7'den ne yapıyoruz o zaman? 19 oluyor. Tekrar 12 geçiyoruz. 12 geçiyoruz. O zaman bu şekilde 121. satırı bulacaksak bu ikinci satır oldu. 125'te o zaman ne yapıyoruz? 7 artı ilk satır 7 ise 124 çarpı 12. Bak, ikinci satır 1 çarpı 12. Üçüncü satır 7 artı 2 çarpı 12. Bu şekilde giderse o zaman 7 artı 24 çarpı 12'den hangi sayının geleceği ne yapılmış olur? Böylece hesaplanmış olur. Evet. Şimdi biz Gerçek sayılar dediğimiz olay var. Gerçek sayıların kümesinin elemanlarını tek tek yazamayız. Ya sayı doğrusunda bir aralık olarak belirtiriz ya ortak özellikle yazarız. O zaman bizim yapacağımız işlem gerçek sayıların kümesini aralık kavramı dediği zaman sayı doğrusu üzerinde birbirinden farklı iki nokta arasındaki tüm gerçek sayı oluşturan alt kümeye aralık denir. Bu aralık iki ucu kapalı olabilir, açık olabilir. Birinci gösterilişte uçtaki sayılar dahil demektir. Buradaki uçtaki sayılar dahil değil demektir. Burada A dahil, B dahil değil demektir. Burada da A açık olacak. Açığı biz şunu gösteriyoruz. A açık, şurası A. Ve o zaman B de kapalı. Yani şu en sonki ifadeyi gösterecek demek. İşte o zaman uç noktalar aralığa dahil olmadığı için açık aralık diyoruz. Onu da şöyle yapıyoruz. İlk sayısı A ile B arasındadır. O zaman biz bunu yazarken A ve B açık aralığı diyoruz. Eğer bunlar değişik olsaydı kapalı aralık diyecektik. O zaman onları dahil edecektik. Şimdi şurada işte bu açık aralığı A dahil değil, B dahil değil gösteriyor. Şurada 2 ile 3 aralığı diyor. 2 ile 3 dahil değil, aradaki bütün sayılar alınacak anlamında. Yine aynı şekilde eşitlik varsa burada bu kapalı aralıktır. Kapalı aralığı gösterirken bunu yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde yaparsan buradaki sayılar dahil demektir. A da dahil, B de dahil anlamındadır. Mesela 2 ile 3 arasındaki gerçek sayılar, kapalı aralığın diğer gösterilişi budur. O zaman 2 dahil dolu, bu da dolu. O zaman ne yapıyoruz? O sayıları doldurarak yazıyoruz arkadaşlar. Yine devam edecekse burada A açık, B kapalı. İşte A açık, B kapalı. Burada da A kapalı, B açık. A kapalı, B açık. Bu şekillerde ne yapacağız? Bu aralıkları göstereceğiz. Biz bunu eşitsizliklerde çok kullanacağımız bir durum olacak. Mesela bu örnekte 2 açıkmış, 3 kapalıymış. 2'nin olduğu yeri açık yaptık. 3'ün olduğu yeri kapalı yaptık. Evet. Aralık sayı doğrusunda bunu diyor nedir? 2, 3 aralığını sayı doğrusunda gösterin demiş. O zaman ne yapacağım? Şurayı dolu yapacağım. Şurayı, burayı boş yapacağım. İşte şu aralık bizden istenen. Burası 2. Burası 3. Evet. Bir de sonsuza gitme var. A dahil değil. Sonsuz zaten reel sayı değildir. Onun için orası hep açık olur. A kapalıysa A'dan başlayıp artı sonsuza gidiyor. Sonsuzlarda hep açık aralık olacaktır. Burada A'dan başlayıp eksi sonsuza gidiyor. A kapalı eksi sonsuza gidiyor. Eksi sonsuzdan eksi sonsuz dediği zaman bütün reel sayılar aklımıza gelecektir arkadaşlar. Şimdi örneğe bakacak olursak anlamaya çalışalım. Şimdi bu kümenin adını yazalım. Nedir bu küme? Eksi 4 de kapalı, 6 açık. B kümesini yazdık. 2 açık, 8 kapalı. Bizden ne istiyor? A birleşim B. Burada birleşim dediği zaman arkadaşlar küçüklerin büyüğü, büyüklerin, küçüklerin küçüğü, büyüklerin büyüğü alınır. Yani küçüklerin küçüğü eksi 4, büyüklerin büyüğü 8, eksi 4'ten 8'e. Bunlar kapalı olduğu için kapalı. Kesişim küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Yani 2 ile kimin arasında? 6 arasında. O zaman ikisi de açık olduğu için açık aralık yapıyor. A fark B. A kümesinden B kümesini çıkarıp atacaksınız arkadaşlar. A kümesinden A fark B dediği için A kümemiz bu. Şu A kümesi. Şu B kümesini çıkarırsa eksi 4'ten 2'ye kadar olan yer kalır. Yani 2'den sonraki kısmı ne yapmış oluyoruz? Atıyoruz. B fark A dediği zaman şu B kümesiydi. Bu kümeden bu kümeyi atarsan ne kalır? 2'ye kadar gidecek. Yani B kümesinden A kümesini atıyoruz arkadaşlar. B'den A'ya atarsan 6 ile 8 arası olur. A'nın tümleyeni dediği zaman şunun dışı demektir arkadaşlar. A kümesi buysa bunun dışındaki kalan yer tümleyen olur. Yani eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar birleşim 6 açık aralık, kapalı aralığından artı sonsuza kadar. Ya da reel sayı eksi diğer küme diye yazabiliriz. Aynı şey B'nin tümleyeni dediği zaman B kümesimiz buydu. O zaman ne yapıyorum? Eksi sonsuzdan başlıyorum. 2'ye kadar geliyorum. 2 burada dahil olmadığı için tümleyenin de dahil birleşim. 8 burada olduğu için tümleyenin de 8 yok. Buradan da artı sonsuz gideceğiz demektir. Evet. Yani yapacağımız işlem bu olacaktır arkadaşlar. Şimdi evet. İkinci derece, birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem ve eşitsizlik dediği zaman içerisinde bir tane değişken bulunan ifadelere biz birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem adı veririz. Örnek. Şuradaki yazılanlara bakarsak bu bir içinde bir tane bilinmeyen var. Derecesi 1. Birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem. Burada derecesi 2, bilinmeyen bir tane. O zaman ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklem deriz. Şurada M, N, V gibi iki tane bilinmeyen var. O zaman biz buna iki bilinmeyeni birinci dereceden denklem adı veririz arkadaşlar. O zaman birinci dereceden bir bilinmeyen denklemin şartı x olacak. Şu ax artı b eşittir 0 biçimindeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem denir. A ve B'ye denklemdeki katsayı denir. X'e değişken denir. Denklemi x'e göre çözeceğiz anlamındadır.
Şimdi bu denklem y değişkendir. Birinci derecedendir. Burada m değişkendir. İkinci dereceden bir denklem. Bu denklemi sıfıra eşitleyip bulduğumuz değer bunun çözüm kümesini oluşturur. Yani bir denklemi çözerken hemen sıfıra eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalıştığımda x'i buluyorsam bize o denklemin çözüm kümesini veriyor. Çözüm kümesinde yazarken küme içerisinde bulduğumuz sayıyı yazıyoruz. A ve B sıfırsa o zaman bunun ne diyor o zaman? Bunu bütün sayılar x'in yerine ne yazarsan yaz bütün sayılar sağlar. Çözüm kümesi bütün reel sayılar olur. Ama B sıfırdan farklı ama A sıfırsa o zaman bunun çözüm kümesi bu kümedir. Bu denklemin çözüm kümesi boş küme olarak karşımıza. Şimdi biz denklem çözümünü yaparken daha önceki yılları da hatırlayın. Şöyle bir denklem çözerken hemen paydaları eşitlemeye çalışıyoruz. 6'da buluşuyor. O zaman birinci denklemi 3, 2 denklemi 2 ile, üçüncü denklemi 6 ile genişletiyoruz. Yani genişletilmiş haliyle yazdık. Şimdi paydayı ortak paydada yazacaksak şu önündeki eksiği etki ettireceğiz. Ya da bunu direkt yapabilirdik. Yani direkt eksiği etki ettirerek eksi 2x eksi 4 yazabilirdik. Paydayı atarız. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsam denklemi ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz. Bulduğumuz x sayısına biz denklemin çözüm kümesi olarak söylüyoruz. Bulduğumuz x'lem o zaman çözüm kümesi içerisine o elemanı yazarız. Bu denklemi çözün dediği zaman hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyoruz. İşte 3 ile 15x eksi 21 eşittir 8x artı 20. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa. X'i 41 bölü 7 bulduk. Bize ne diyor? Bunun tam sayılar ve gerçek sayılar. Tam 41 bölü 7 tam sayı değil, çözüm kümesi boş küme olur. Gerçek sayı derse çözüm kümesi 41 bölü 7 olarak karşımıza çıkar. Söylenen küme önemli arkadaşlar. Hangi kümede diyorsa onu çözeceğiz. Bu denklemi çözün diyor. O zaman şunları önce bir dağıtacağım. 6x artı 2 eksi 11, 6x eksi 9, 6x'ler birbirini götürür. 0 eşittir 0 çıkar. O zaman bak iki taraf birbirinin aynısı olduğu için bunun çözüm kümesi bütün reel sayılar. Ama şöyle çıksaydı 0 eşittir 7 çıksaydı o zaman böyle bir durum olmaz. Çözüm kümesi buna boş küme der. Burada 0 eşittir 0, o zaman bütün gerçek sayılar bunu sağlıyor demektir. Evet, 0 bölü 0 belirsizdir. 5 bölü 0, yani şunları böyle. 5 bölü 0 tanımsızdır ya da biz ona sonsuz da diyeceğiz. 0 bölü 5 sıfırdır. 0 bölü 0 belirsizdir. Bunları bilmek gerekir. Şimdi bu denklemi çözerken hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum.
İçler dışlar çarpımı yapınca x'i ne buluyorum? Yalnız ilk önce böyle kesirli ifadelerde ilk yapacağım işlem paydayı sıfır eden sayıya bakacağım. Mesela birinci denklemde burada paydayı sıfır eden eksi 5 bölü 2. Eğer bu sayıyı eksi 5 bölü 2 bulsaydım almayacaktım. Bak bunu çözüyorum şimdi. Bu soruyu. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. X'i ne bulduk? Bunlar birbirlerinin aynısı oldu. 0 eşittir 0. Bütün reel sayılar ama paydayı sıfır eden ne var burada? 2 paydayı sıfır ediyor. O zaman 2 için ifade tanımsızdır. Payda 0 olduğu zaman tanımsızlık meydana geliyor. 5 bölü 0 tanımsızdır. O zaman paydayı sıfır eden sayıyı kesinlikle çözüm kümesinden çıkaracağız. Çıkarmasak yanlış yaparız zaten. Ya reel sayı deseydik bunun cevabına yanlış olurdu. Şimdi şuna göre reel sayı şartını sağlıyor ama payda da bilinmeyen bir ifade var. Orada x'in yerine 2 yazarsan payda 0 oluyor. O zaman çözüm kümesini yazarken reel sayılardan 0'ı çıkarmak zorundayız. Yine soruya bakalım. Hemen şu 5'i dağıtacağım. 3'ü dağıtacağım. Dağılma özelliği kullanıyoruz. Daha önce de söylediğimiz dağılma. Buradan bak eksi 27 eşittir 18. X'ler gitmiş. Ve böyle bir durum söz konusu olamaz. O zaman bunun çözüm kümesi ne diyoruz? Boş küme diye söylüyoruz. Evet. Şimdi buradaki denklemin çözüm kümesi gerçek sayılarda sonsuz elemanlı ise m ve n'i bulun diyor. O zaman yapacağımız işlem şu. Bunun önü de şurada 0 olacak, bu da 0 olacak. Bunları sıfıra eşlediğim zaman bunun sonsuz tane çözüm kümesi olur. Eğer burayı sıfıra eşlersem çözüm kümesi boş küme olur. Bunun sıfırı yapan sayı haricindeki ne yazarsan yaz bir sayı çıkacaktır. O zaman burayı sıfır edersem n5, n eksi 8 bitti. Şimdi bu denklemin çözüm kümesi boş küme olması diyor. O zaman burada boş küme olacaksa şunu dağıttım arkadaşlar. Ne oldu? 12x eksi 12 oldu. Yani ya x'leri bir tarafa toplayacağız ya da x'ler birbirini götürmesi lazım. Mesela şu denklemde ben şöyle yazayım, oradan anlatalım. 3ax eksi 12 eksi 10 eşittir 12x eksi 12. Bunlar birbirini götürürse eksi 10 eşittir eksi 12 olmadığı için çözüm kümesi boş küme olur. Yani a sayısı eksi 4 yazarsam bura artı 12x yapar. 12x yapar. Birbirini götürür. Ya da bu denklemi çözerek hepsini bir tarafa toplarsın. X'in önündeki katsayı 0 oluyorsa bunun çözüm kümesi boş küme diyebilirsiniz.
Geldik bu soruya. Değişken A olsun diyor arkadaşlar. Çözüm kümesi boş küme çıksın diyor. Değişken A ise o zaman A'ya göre soruyu düzenlemek zorunda. Hepsini bir tarafa topladım. A parantezine aldım. Boş küme olacaksa değişken A dediği için A'nın önündeki sayıyı sıfıra eşitledim. Yani 2x eksi 16'yı sıfıra eşitleyip x buradan 8 olursa x'in değerini ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Evet. Şimdi bir iş yerinde depoda daima 500 parça ürün ile güne başlayıp günün sonunda ürün sayımı yaparak satılan ürün kadar ertesi gün için sipariş veriliyor. Birinci işçi depoda kalan malın iki katının 50 fazlası kadar ürüne ihtiyaç var demiş. İkinci işçi de depoda kalan malın 3 katından 100 eksik kadar ürüne demiş. Bu iki farklı işçinin aynı gün sonunda ihtiyaç duyan ürünlerle verdikleri bilgi doğru ve yukarıdaki gibi ise kaç adet ürün sipariş verilecektir? Verildiğini bulun diyor. Şimdi birinci işçi depoda o gün sonunda x parça ürün kaldığını kabul edelim. Bunun iki katından 5, 50 fazla ürün kaldığını diyor ihtiyaç diyor. Evet. İkinci işçi de kalan ürün yani x dediğimiz ürünün 3 katından 100 eksik diyor. O zaman bunun ikisini birbirine eşitlersem x'i buradan ne yapmış oluyoruz? 150 buluyoruz. Ha, demek ki 150 ürün kalıyorsa 500'e ürün, her gün 500 ürün olacağına göre 150 eksi 500 eksi 150 demek ki 300 tane 350 ürüne ihtiyaç varmış demektir. Evet. Buradaki soruda da A şehrinden C şehrine doğru 150 kilometre ilerleyen bir araç B ve C şehirlerinin tam ortasına, C şehrinden A şehrine 180 kilometre ilerleyen bir araç da A ve B arasının tam ortasına ulaşıyor. A ile C arasındaki yol kaç kilometre diyor. Şimdi orta noktalarda ulaştı dediği için o zaman şu arayı da iki eşit parçaya bölelim. Bu arayı da iki eşit parçaya bölelim. Şimdi buradan hareket eden araç bu 2x'i ve y'yi alıyor. 150 kilometre gitmiş oluyor. Bu araç bunun ortasına geldiği için 2y artı x gidiyor. İşte iki tane denklemimiz var. Alt alta. Bunlar ya da taraf x y'leri bulabilirim ya da taraf tarafa toplasam 3x artı 3y 330'dan x artı y 110 olur. X ile y'nin toplamı 110 ise 2x artı 2y'nin toplamı 220 olarak direkt karşımıza çıkacaktır. Yani biz bundan sonra denklem kurup çözmeler üzerinde çok duracağız. Evet. Birinci derece eşitsizliğe kadar gelmiş olduk. Burada noktayı